Lg 32lf580N LED bar değişimi Part 2 ile devam ediyoruz. Orta barın bir tane LED'i patlak durumdaydı. Bakın tekrardan gösteriyorum. Bu LED siparişini verdik. LED'lerimiz elimize ulaştı. Şimdi eski LED'leri söküyoruz. Bunu ısıtmadan da sökebilirsiniz. Ben ısıtarak sökmeyi tercih ediyorum. Şimdi buradaki soketleri çıkartırken üstünde bir tırnak var. O tırnağı bastıracaksınız. Tam da yukarıya doğru kastıracaksınız. Biraz dikkat etmeniz gerekiyor. İnce şekilde size gösteriyorum. Sıcaktan dolayı biraz da birbirine kaynamış olabilir. Dikkat etmenizde fayda var. Plastikler sıcaktan dolayı burada ledler dayandığı için çok çabuk kırılabiliyor. Gerekirse led barın soketini kırın ama soketin ucunu kırmayın. Gerçi soketi de kırarsanız başınıza lehim işi çıkacaktır. Ondan dolayı söylüyorum. LED barları çıkartırken üzerindeki mercekler de tek tek dökülüyor. Dökülmesi iyiydi. Yani altına böyle ince bir telle kestire kestire de çekip alabilirsiniz ama benim için çok da önemli değil. Sonuçta başka bir yere kullanmayacağız. Hava tutuyorum. Yeni ledin kapağını açıyoruz. Bu şekilde güvenli olarak gönderiyorlar. Yeni ledlerimiz de mercekli şekilde geliyor. 3 adet. Bunları poşetinden çıkartıyorum. Aynı boyda slotlar aynı yerlerde, herhangi bir sıkıntı yok. Bütün hepsinin soketini aynı tarafa denk getiriyorum. Orantılıyorum. Slotlara tekrardan dikkatli bir şekilde bakıyorum bir sıkıntı var mı diye, yok. İsterseniz üst taraftan kağıt bantı böyle yırtarak açabilirsiniz. Ya da bantın etiketini çıkardığınız zaman yukarıdan bastırdığınız zaman direkt zaten yerine oturacaktır. Çift taraflı bantın etiketini söktüm. Alüminyumu kastırmadan dikkatli bir şekilde yerine oturtuyorum. Slotların yerine denk gelmesine dikkat ediyorum. Çünkü bir kere yapıştıracaksınız. İkinci defa söküp taktıktan sonra bir anlamı yok. Merceklerin bile düşme ihtimali var. Şimdi bazı televizyonlarda belli yerlerde çok parlaklıklar oluyor ya, bu tip şikayetler de geliyor. Bu çok parlak olan yerler işte ya montaj hatası ya da ürün sıfırsa bu merceklerin ledin etrafında ya da ledin üstünde bulunan merceğin düşmesinden kaynaklı. O parlak sebebi o merceğin düşmesi, başka bir şey değil. Üçüncü ledimi de yapıştırıyorum. Soketleri takarken tekrardan dikkat edeceğiz. İttirmeli değil. Yukarıdan takıyoruz, sonra sıkıca bastırıyoruz, yerine oturacaktır.
Boşluklardan güzelce bastırdım. Soketleri takıyorum. Bakın üstten taktım bastırdım. Üstten taktım bastırdım. Bu şekilde. Dediğim gibi soketleri çıkartmakta zorluk çekerseniz LED'in plastik kısmını kırarsanız daha kolay çıkacaktır. Takmakta zaten sıkıntı yok. Enerjiyi verdik. Gördüğünüz gibi bütün LED'ler yandı. Yani işlem başarılı. Şimdi ne yapacağız? Tam tersinden toplamaya başlayacağız. Hava tutuyorum. Toz kalmasını istemiyorum. Beyaz naylon kısmımızı koyuyoruz. Bunların hepsinin delikleri, çizgileri, her şey belli. Zaten bıraktığınız zaman hepsi yerine oturacaktır. Kırmadan çıkartmayı başardığımız 6 tane parça. Bunlar orta tarafların. Bir iki tane ben takıyorum. Sonra çocuğa devrediyorum. Onun da biraz eli alışsın. Artık çocuk da dememek lazım gerçi. Genç olmak üzere. Bunu yukarıdan bastırıyoruz. Daha sonra sola doğru iyice çekiyoruz. Yani alttan böyle çekersek daha iyi olur. En azından parçayı kırmazsınız. Sağ taraftan yukarıdan aşağı koyuyorsunuz. Sola doğru çekiyorsunuz. Tık diye zaten yerine oturuyor. Diğer klipsleri takıyoruz yerine. Öncelikle üstten düz bir şekilde hepsini oturtuyorum. Daha sonra da oğlana devrediyorum. 45 derece açıyla çevirerek sıkacağız. Bunun için bir pense bizim işimizi görüyor. Hepsini oturttuktan sonra bakın 45 derece çevirdim, iş bitti. Tekrardan hava tutuyoruz. Şimdi diğer kısımlara geldik. Bunları aldığım şekilde hiç bozmadım. Bunların da kanalları zaten belli. Kanalları denk getirerek yukarıdan aşağı bırakıyorum. Ya özellikle sol tarafa ya da sağ tarafa dayayıp tekrardan dümdüz aşağı indirirseniz zaten bozmadıysanız hepsi yerine oturacaktır. Daha sonra bakın buralarda biraz tozlar kalmış. Tekrardan havayı tutuyoruz. Tuttuğunuz havanın ıslak olmamasına dikkat edin. Yani normalde kurutucunun olması gerekiyor. İlk çerçevemizi takıyoruz. Bu klipsliydi hatırlayacağınız üzere. Klipslerin hepsinin denk gelmesine dikkat ediyoruz. Tekrardan hava tutuyoruz. Şimdi ekranımızı alacağız. Ekranımızın arka tarafını ellememeye dikkat ediyoruz. Parmak izlerimiz çıkmasın.
Tekrardan gösteriyorum. Evet, oradaki flex'te bir hatam oldu. Kopabilirdi ama gayet hassas ve yavaş davrandığımız için sıkıntı olmadı. Üst çerçeveyi takıyoruz. Üst çerçeveyi taktıktan sonra LG kısmındaki vidalar hariç diğer üç köşenin vidasını sıkabiliriz. Ben şimdi oynamasın diye çocuğa oraların vidalarını sıktırıyorum. Yani çerçeve fazla hareket etmesin diye. Çünkü ters çevireceğiz. Ekranı ters çevirdik. Bakın şimdi bu sacı takacağız yerine. Bu sacı takarken öncelikle buradaki flex'e bağlı kartın kanallarına oturtuyoruz. Buradaki lastikler flex'in tuttuğu kart, nasıl söyleyeyim? Board'u tutan lastik contalar gayet gevşek ve yumuşak. Dikkatli bir şekilde aynı hizada kastırarak bu kartı yerine oturtacaksınız. Flex'lere kesinlikle zarar vermeden. Kartı yerine oturttuk. Bu flex'i metalin üstünden takacağız. Nasıl takacağız? Bu şekilde takacağız. Burada şimdi ben size bir gösteriyorum. Şimdi tek elle de çalışıyorum. Biraz benim için zor oluyor. Bakın flex'i buradan böyle takacağız. Sonra buradan kilitleyeceğiz. Şimdi ben tekrardan söküyorum. Metal kısmı takıyorum. Vida kanallarını şu an denk getiriyorum. Buradaki vidaları biraz önce takmıştık ya, yani tekrar çıkartıyoruz. Ya da siz hiç takmadıysanız. Bu sacı üstten ve alttan tutan çerçevelerin hepsini kanalına oturtuyoruz. Flex'i takıyorum. Tekrardan tek elle olmayacak. Kamerayı sabitledim. Flex yerine oturtup üstteki klipsini takıyorum. Daha sonra da alttaki cıvataların hepsini sıkıyorum. Altta 3 tane. Bu metalin de yukarıda 2 tane cıvatası var. Speaker'ları ya da hoparlörleri takıyoruz. Önce üstteki kanalı oturtuyoruz. Sonra aşağı doğru bastırıyoruz. Sıkıştırmalı bir şekilde. Oğlum da diğer tarafını takıyor. Nasıl takılacağını gösteriyorum ona da. Speaker'ların soketlerinin, enerji soketlerinin takmasını istedim. Onları da takıyoruz. Power kartın soketlerini ve kendisini takmasını istedim. Onları da takıyor. Her şeyi tek tek kontrol ediyoruz. Soket girişlerini yapıyoruz. Şimdi enerjiyi veriyoruz. Ekrana bakacağız.
LG Life's Good enerjiyi verdik. Yazımız geldi. Hayırlı olsun. HDMI girişi. Tekrardan toplamaya devam edeceğiz. Tekrardan komple hava tutuyoruz. Bantlarını tekrardan yapıştırıyoruz. Arka kapağı kapatıyoruz. Vida yerlerini dengeliyoruz. Torkunu ayarlayıp bütün vidaları yani civataları sıkıyoruz. Komple çerçevede civata var. Toz girişlerinin yani ses giriş çıkışlarının olduğu yerde bir tane vida var. Tork ayarlı olduğunu gösteriyoruz. Yani öyle patara kütere sıkmak yok. Vidaları sıktık. Civataları sıktık. Vidayı da sıktık. Askı aparatını hazırlıyoruz. Civata deliklerine denk getiriyoruz. Bir tane de büyük bir Samsung'un led barı değişecek ama birisi bana ısrarla değiştirmemi istiyor. Daha o ihaleyi almadım, alabilirim, bilginiz olsun. Büyük bir ekran var. Yani benim burada onu evirip çevirmem biraz zor. Televizyonu dikliyoruz. Gördüğünüz gibi LG yazımız geldi. Hayırlı olsun. Herkese kolay gelsin. LG LED barı nasıl değiştirir Part 2 izlediniz. Part 1'i de 2 gün önce çekmiştik. Herkese hayırlı akşamlar.